Zafer Partisi lideri Profesör Doktor Ümit Özdağ gençlerle beraber Çanakkale'deydi. Zafer anıtınaydı, anıtındaydı ve e, gençlerle beraber Atatürk'ün gençliğe hitabesini okudular. Ey Türk gençliği dediler. Evet, yani şöyle baktığımız zaman da gerçekten e, Atatürk'ün e, gençliğe hitabesini okudular. E, gençlerle bir araya geldiler. E, özellikle Atatürk'ün ilke ve devrimlerine bağlılığını ve e, ülkeyi gençlere emanet ettiği vurgusu vardı. Gençliğe hitabesinde özellikle Türkiye Cumhuriyeti ilelebet müdafaa ve müdafaa edeceği konusunda e, dik duruşunu Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ e, adeta haykırdı. Türkiye'de Suriyelilerin, yani mültecilerin özellikle kendi ülkelerine dönmesiyle ilgili milli bir mücadele veren Zafer Partisi Genel Başkanı e, Ümit Özdağ ve aynı zamanda da parti il teşkilatları, İzmir'den de il teşkilatı, ilçe teşkilatları da orada vardı ve e, bütün gençler oradaydı. Binlerce insan Çanakkale'ye adeta çıkarma yaptılar ve e, Zafer Partisi e, şöyle baktığımız zaman muhalefet partileri içerisinde en fazla oyunu artıran, yükseliş trendinde olan bir parti. E, doğru çıkışlarıyla e, Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, özellikle Atatürk'ün ilke ve inkılapları ve devrimleriyle yolumuza devam edeceğiz. E, ülkemizin B K'sı için mültecilerin özellikle ülkelere dönmesi gerektiğini söylüyorlar ve gençlerle birlikte e, Atatürk'ün gençliğe hitabesini söyleyerek daha sonra da etkinliklere devam ettiler.